Ben ne yapsam? Bir fikrim var. Ben şekerlemeyi severim. Onları pastada kullanacağım. Ne yapıyorsun Patrick? Lollipop'u mu istiyorsun? Tamam, paylaşacağım seninle. Çok lezzetli bir tane. Al bakalım.
Havalı. Aa, ama yanıyorum.
Harika. Tam da ihtiyacımız olan şey. Lollipopumu erittin. Mükemmel oldu. Şekerler sıvı karamele dönüştü. Teşekkürler Patrick. Kocaman bir paket Pringles alıyoruz şimdi. Ve donana kadar üzerine sıvı karameli döküyoruz. Ne kadar havalı görünüyor. Süper. Bir silindir yaptım. Harika.
Beni kandırdın Janice.
Şimdi de bu karamel silindirini pastanın üzerine koyuyoruz. Süper. Birkaç karamel detayı daha ekleyeceğim.
Ne?